Günaydınlar arkadaşlarım. Aklınızdaki kişi size acaba tam şu anda, tam sizin izlediğiniz şu anda size neler söylemek ister? Hadi hep beraber bakıyoruz. Niyete dahil olmak için de beğenip, yorum yapıp lütfen paylaşıp kaydedin arkadaşlarım. Evet, enerjinizi gönderin bakalım kartlarıma. Sizin aklınızdaki kişi, sizinki. <laughs> Acaba tam şu anda size ne söylemek ister? Hiç beklemediğin bir yıkım yaşattım sana, üzgünüm. Hiç beklemediğin bir yıkım yaşattım sana, üzgünüm dedi. Peki. En azından üzgün diyeceğim artık yani hani en azından üzgün olabilecek kadar kafası çalışıyor. Yani çok şükür, buna da şükür, buna da şükür. <laughs> Peki, mükemmel bir insan olmak gerçekten zor, kendimden biliyorum dedi. Mükemmel bir insan olmak gerçekten zor. Kendimden biliyorum. Tamam, devam edelim. Ne demek istedi burada? Yoruma yazın. Yani ben mükemmelim mi demek istiyor? Gerçekten zor mu diyor? Sen de mükemmel olmaya çalışıyorsun. Belki her konuda iyi olmaya çalışıyorsun. Gerçekten zor bir şey yapıyorsun. Kendimden mi biliyorum diyor. Ne diyor? <laughs> Bu ilişkide büyüyü bozmak isteyenler var. Bunu geçen gün de söylemişti. Onlara dikkat etmeliyiz dedi. Sen dikkat et yani. Sen dikkat edeceksin. Biz zaten dikkat ediyoruz. Allah'ım yarabbim. Peki son. Şimdi burada bir mesaj var size. Diyor ki, bence bu kişiyle ilgili. Diyor ki beklediğin haber gelecek. Bu haber sana maddi manevi iyi gelecektir. Bence aklınızdaki kişiden böyle maddi manevi bir haber geliyor arkadaşlarım. Yani belki bu sizin hiç beklemediğiniz yıkım yaşatmış ya size. Hani üzgün ya kendisi. Belki bunu telafi etmek için bir mesaj, bir arama, bir haber gelecek gibi görünüyor. Hadi gözünüz aydın. <laughs> Öpüyorum sizi. Alın kabul edin.